Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mini futbol oyununda arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncu arkadaşlık teklif etmek için resmini tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesini tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse oyunu arkadaş olabilir ve mini futbol oyununda rahatlıkla oyun arkadaşı isteğinizi gönderdiğiniz kişi kabul ederse olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.